Çocuk çok küfür ettiği zaman mesela ticket attığımızda saniyesinde, yani ya saniyesinde demeyeyim de 1-2 saat içinde bize geri dönüş olur mu, yoksa eskisi gibi 3-4 gün 5 gün ticket için bekler miyiz cevabını?
Ya ben sana bak şunu söyleyeyim hani tamam önceden bir ekip vardı ama fazla üzerine düşülmüyordu. Yine de ticket'lar cevaplanıyordu ama gecikmeli olarak cevaplanıyordu. Hani bilen bilir burada sadece ticket değil ödeme bildirimleri dahi birkaç gün sonra cevaplanıyordu.
O değil de Feridun, ticket bence saçma kardeşim ya.
Ama şu an hani
Onu diyen arkadaşa diyeyim de. Şimdi arkadaş adam açıyor yeni çar açıyor anasını satayım.
User in your channel timed out.
Gidiyor milleti çözüyor mözüyor. VS'sini bozuyor. Onu yapıyor bunu yapıyor. İbneliğini yapıyor. Adam küfür edince sorun oluyor öyle mi?
Bir dakika, bir şey söyleyebilir miyim?
Saçma o.
ya şöyle bir şey hani oyunda küfürü serbest edecek değiliz yani sonuçta.
User in your channel timed out.
Aynen aynen.
Burada hani kimse oyuna küfür yemek için
User entered your
He.
girmiyor.
channel.
Yanlış anlama, eğlenmeye giriyor. Hani ben bu oyunda küfür serbest edemem. Hani oyundaki en ufak bir küfürün bile yani cezası olacak.
User disconnected from your channel.
Ben bunu söyleyeyim. Hani burada ben toplantıya katıldım.
User in your channel timed out.
Hani zaten görmüşsünüzdür hani eskisi gibi değilim yani öyle kimseyle diyaloğa falan filan girmiyorum fazla. Hani oyun açıldığında da hani sanmıyorum yani öyle şey olacağını.
User entered your channel.
Ben zaten yönetime hiç karışmayacağım. Bunu da söyleyeyim. Kesinlikle ben oyunun yönetimine karışmıyorum. Bir ekip kurdum. Bu ekipten iki kişi zaten ikinci sezonda görev yapmış kişiler.
User in your channel timed out.
Hani onlar gerektiği şekilde gerekeni yaparlar yani
User entered your channel.
Peki bu
oyun kuralları çerçevesinde.
User disconnected from your channel.
Şunu da sorayım ben sana Feridun.
şey
Oyun açıldığı günden itibaren Nesne Market aktif olacak mı?
User entered your channel.
Hayır, hayır. Zaten ben bunu hiç yapmadım. Hani burada gelsin desin bana oyun açıldığında sen ben Nesne Market açtın.
User in your channel timed out. User disconnected from your channel.
Hani en az bir hafta 10 gün sonra açtım. Hani bunda da ya açıkça söyleyeyim ben burada kimseye Nesne Market açmayacağım diyemem yani. Öyle bir yalan söylemeye gerek yok.
User entered your channel.
Hani çünkü bu oyunun gideri yani bayağı fazla. Şimdi ben sunucu alacağım. Gitsem ucuz bir sunucu alsam oyuna saldırırlar. Hani güzel bir sunucu alsam zaten aylık 2500-3000 liradan başlıyor.
User disconnected from your channel.
Bu oyunun reklamıymış falanmış filanmış. Oyun açılmadan cebimden benim 10-15 bin lira para çıkıyor yani.
Oyunda olup da oyunda olmayıp da Nesne Market'te olacak bir şey olursa yani şimdiden söyle de bilelim yani.
User entered your channel. User entered your channel.
Oyunda elde edilmeyecek bir şey.
Ya oldu mu bu zamana kadar?
Ya olmadı.
Ya şey oldu, oldu tabii ki de.
Kostümler oldu.
Kostüm değil de şey oldu ya.
Kavuk.
Kavuk oldu aynen.
Vallahi ben üçüncü sezonda, 4.
Tavuk normalde de oluyor zaten ya.
User disconnected from your channel.
sezonda falan kavuğu koymadım Nesne Market'e. O Royal zamanında vardı. Benim zamanımda yoktu kavuk. Hani bilmiyorum yani başka bir şey olduysa söyleyin.
O zaman yanlış hatırlıyorum herhalde.
Yok ikinci sezonda oldu doğru kavuk vardı.
User entered your channel.
Orta server'dı zaten. Hani orta server'da da kavuktan başka bir şey satılmazdı yani.
Aynen tavuk var.
Aynen aynen. Ya
Peki.
User entered your channel.
şu zehirler bir de şu klasik kule önü boz. Onlar hakkında da bir şeyler söyledim. Çünkü zehir ben yani hiç sevmiyorum böyle şey gibi olmasını. Önüne geçene düşüyor.
User entered your channel. Microphone activated.
Yani ben şahsen
Allah hani açıkça söyleyeyim, oyundaki diğer sistemleri ben değerlendirdim şu anda. Mesela zehirin düşme yüzdesi %0.05'ti. Hani ben onu yarıya çektim tekrar. Şu mikrofon açık arkadaşlar, bir kapatabilirsin olur. Hani bir de ne bileyim bilezik kask dönüşümünde hani artı bas itemleri vardı, kumaşlar falan. Onlar aşırı düşüyordu. 10M'den gidiyordu oyunda. Onları biraz değerlendirdim. O kadar yani şu an hani farklı bir değişiklik yapmadım.
yani çünkü ben 99'a kasana kadar 5 tane zehir, 4 tane zehir düşürüyordum yani. Aa, ben bunu istemiyorum yani. İşime yarar ama istemiyorum.
İyi olmuyor muydu peki senin için o? İyi olmuyor muydu?
Hayır hocam, çünkü iyi olmuyordu. Çünkü oyunu bir ayda 2 ayda insan bitiriyor. Bak mesela
Zehir kılıcıyla oyun bitmez ama.
hayır
Ya
Yani.
ama onu satarak bitti.
kimisine sen öyle diyorsun. Kimisine bir tane düşüyor ya da iki tane düşüyor.
Ya kardeş sen bir zehirin değerli olduğu bir server söylesene bana.
Ya ben
TR'de bile olmaz 5
Şimdi bak sen o zehri düşüreceksin birader. Herkes senin gibi düşünmüyor. Sen o zehri düşüreceksin, satacaksın, piyasa canlanacak, anladın mı? Sen o zehri satmazsan sen durursa tabii senin için hiçbir faydası olmaz. Satacaksın, artı basacaksın, millet de kullanacak, ejder yapacak, onu yapacak, bunu yapacak. Eğer sen onda tek sana düşüyor yani bu. Bana düşmedi mesela geçen yıl. Bana düşmedi. O zaman ben ne yapayım?
Doğrudur hocam.
Ben ne diyeyim?
Ama doğru doğru bir şey söyleyeceğim.
Arttır mı diyeyim yani?
Ama mesela şurada da haksızlık olarak görmüyor musun? Mesela şansa bağlanıyor.
Nasıl?
Mesela bana 5 tane düşmüş, sen 99'a kasmışsın, 3
Tamam
Abi metin 2'nin
düşmemiş
da onu kimse
Evet.
mesela.
olayı şans zaten. Onu
değiştiremez ki.
Zaten oranı %2,5 yaptıysa şansa dayalı oluyor.
tartışmaya gerek yok şu an.
Yani.
Yani.
Yani oyunda bıkmıyorum. Ben bıkıyorum şahsen, sizi bilmiyorum ama herkesin elinde zehir görmesi. Ben mesela eski ortamlarda zehir görüldüğü zaman insan bir canlanıyordu yani. Bak adamın elinde zehir var.
Hacı abi şunu diyeceğim, sen zehir az düşsün arkadaş bir ses verebilir mi?
Ha, benim.
Emek tarzı olduğu için mi sen böyle itemlerin biraz droplarının az olmasını istiyorsun kardeşim?
Hayır, emek değil, rekabet.
Rekabet açısından bir zehirin ne kadar sana bir rekabet artırabilir ki?
Zehirle rekabet olmaz ya.
Sonuç itibariyle zehir dediğin item kasılmak içindir yani. Sen muharebeyle de kasabilirsin çarı.
Düşünceye göre değişiyor yani.
Yanlış düşünüyorsun. Zehre beceri at.
Her neyse.
Lonca Savaşı'nda da bayağı iş görüyor.
Feridun, ben sana bir soru daha sorayım kardeşim. Zehir muhabbeti fazla uzadı. Kullanan kullansın, kullanmayan da kafasına göre takılsın.
Ya zaten gerekli, özür dilerim.
Şimdi tamam Cumali kardeşim, gerek yok.
Gerekli cevap alındı zaten.
Tamam.
Yarı yarıya düşmüş.
Elini çek kardeşim. Elini çek mikrofondan. Herkese bir müsaade et, millet bir konuşsun. Feridun duyuyor musun kardeşim?
Evet.
Bu şimdi şöyle söyleyeyim. Ben açık açık 2-3 sezondur paralı oyuncuyum da bu nesne marketler açıldığında bilezik, kask, F ortalama fiyatları var mı bir tahmin aklında, yoksa soru açıldıktan sonra mı bir fiyat verirler?
Ya hani zaten bu standart, hani kendim hani burada herkes biliyor. Hani şu anda Nesne Market'i konuşmak da hani bilmiyorum yani bayağı erken.
Aynen ya. Bence de kardeşim şurada biz bir şey söyleyeyim.
Ama
Normal oynayan yani ben şu oynadığım oyun süresinde bir kere de çekip app çekip bunu şey almadım. Şu toplantıda onun konuşulmasına karşıyım şahsen. Burada çünkü oyun için oyunu geliştirmek amaçlı konuşuyoruz.
ya karşı değil hani şöyle bir şey hani bu herkese göre değişen bir şey. Hani adamın zamanı yoktur, vakti yoktur.
Ha, doğrudur da ben benim
Hani Nesne Market'ten alabilir yani.
Ortada daha server yok.
düşüncem diyelim ya. Benim düşüncem diyelim, anladın mı?
Herkesin kendine göre bir fikri var arkadaşlar. Belki parası olmayıp da parasını biriktirmek için onu soran olabilir yani.
Aynen aynen.
Ben tek olarak çoğul olarak konuştum. Tek kişi olsaydım zaten her şekilde işimi görürdü.
Tamam sıkıntı yok hani tartışma ortamı yaratmaya gerek yok burada ya.
Peki bazı şöyle
Herkes sorsun sorusunu herkese ben cevap veririm, sıkıntı yok.
mesela bir zamandan sonra oyun bitiyor. Ağaç altında beklemekten başka bir çaren olmuyor. Çarların itemlerini dizdikten sonra. Yani bundan sonra ne yapılacak?
Savaş açacak.
Vallahi hani biz bir oyunu açalım. Hani oyun sorunsuz şekilde bir açılsın. Oyundaki rekabet başlasın.
Aynen.
Hani sonradan yapılabilecek şeyi söyleyeyim ben.
Ne zaman açacaksın lan?
Hani şu anda yani illaki bu oyuna yenilik getirilmesi gerekiyor. Hani sonradan benim bayağı bir düşüncem var ama hani şu an ne bileyim yani mesela
Peki şimdi ben sana çok güzel bir soru soracağım Feridun. Senin son sezonunun kapanma nedeni olan Masiyet Loncası'na yardım yapmıştın değil mi Muhammed Gence?
efendim. Yok ben yardım
Oralara girmeye
Onlar yok yok.
yapmadım.
gerek yok yani.
Konuşulacak konular zaten bunlar asıl. Server zaten açılacak.
Tamam sıkıntı yok konuşalım hani.
Ya ben onu soracağım.
Ama hani böyle saygı çerçevesinde olursa daha iyi olur yani.
Yok zaten bak şu an konuşuyorum ben seninle saygılı bir şekilde.
Hı hı.
Onları tekrar oyun alacak mısın sen?
Vallahi ben yardım yapmadım kimseye.
Ya dayı bir şey diyeyim mi? Yani ağır abiler gibi ne buraya gelip konuşuyorsun ki yani?
Bak şimdi bir saniye bir saniye. Ya bir saniye burada bak tartışma
İnsanca söyleyemiyor musun?
Dur moruk dur dur.
çıkacak ya. Bir dakika susun bir ya.
Sakin ya.
Hani tartışma çıkarmaya gelmedik buraya.
Ya gelmiş kabadayılık taslıyor burada ya. Hayırdır insan
Abi
Tamam hocam, adam
gibi sor sorunu.
Ya tamam da bir
ya birader
soru sordu. Bir saniye.
saniye ya. Burada ben
sakin.
Tamam insan gibi sorsun kardeşim sorununu ya.
konuşuyorum değil mi? Bir sus ya. Bir sus kardeşim bir sus.
Ya adam gibi sordu zaten adam. Dinleyin adamı.
Volkan bir susun.
Soran adam zaten ağır abi, soran da
Bir dakika, bir dakika,
Ya
adam yani.
bir dakika, bir dakika, bir dakika.
tamam da size sormadı ki bunu ya. Size sormadı ki bunu, bana sordu. Bir dakika ya.
Ya kardeşim bizi de ilgilendiriyor.
Bir dakika ben cevap vereyim. Ya tamam da bana sordu. Bir dakika ben cevap vereyim sonra gereken yerde siz girin ya.
Tamam Volkan, tamam bir dakika. Tamam.
Tamam tamam konuş sonra ben konuşayım.
Burada videoyu çeken kimdi? Muhammed GNC değil mi burada? Şimdi ben baştan burada herkese aydınlatayım madem hani böyle bir soru geldi.
Aynen bir de onlar lazım zaten.
Ben orada tamam mı? Hani sıkıntı yok yani ben burada cevap veririm hani problem değil. Ben burada birincisi yardım yapmadım. Birincisi orada Paskalya tavşanı atıp pet verdi diyorlar. Paskalya tavşanı tıklandığında pet vermiyor ki. Sende gerekli nesneler varsa öyle pet veriyor. Doğru mu? Burada Mars oynayan herkes bilir bunu. Ben burada adamlara Paskalya tavşanına vereceği itemleri vermiyorum. Bir şey yapmıyorum. Adamların çarı soyulunca ben gitmişim sersemlik yerine çift bloklama eklemişim. Burada hani kim kullanır yani çift bloklamayı? Sersemlikle kim değişir? Ben bu adama edit verecek olsam, ben bu adama bir şey verecek olsam giderim çift yarı yaparım. Ne bileyim yani hiç olmazsa işine yarar adamın. Ama çift bloklama ne işine yarayacak adamın? Hani sersemlik yok yani kalkanda.
Ben bu zamana kadar edit görmedim de kusura bakma.
Ha, şöyle bir şey söyleyeyim hani. Hı hı.
Abi Serdar başlamadan kirletmeye gerek yok bence ya.
Bir saniye. Bir saniye, bir saniye.
Boş verin.
Ben şey diye ben
Ya bir dakika bir şey söyleyeceğim. Hani şimdi aklıma takıldı. Hani orada ben Paskalya tavşan atmışım. Niye attım dediler ki hani buraya dedi bir Paskalya tavşan atabilir misin? Ben de atayım dedim, hani sıkıntı değil. Hani gerekirse sabitlerim de dedim. O da sıkıntı değil dedim. Hani orada zaten köyde vardı bu Paskalya tavşanları. Oraya atmışım, buraya atmışım, 1000 tane atmışım, 10.000 tane atmışım. Bu bir şey değiştirmiyor yani. Hani bu Paskalya tavşanı kesildiğinde oyunda değerli bir şey vermiyor. Bu kesilmiyor da yani. Sadece bir NPC. Hani aynı şöyle düşünün. Köyde market var, ben bunu çöle de atmışım. Ne değişir? Adam yani köye gitmedi. Işınlanma yüzünü kullanmadı. Işınlanma yüzünü kullanmadığı için Feridun burada yardım yaptı. Bunu mu çıkarıyorsunuz buradan?
Feridun, ben bu zamana kadar her oyununu oynadım. Edit görmedim. Allah var ama yani itiraflarında oldu yardımına dair.
Ya Ya açıkça söyleyeyim ben bak
Cumali'ye de şöyle bir
O doğrudur.
burada. Ben kimseden
şey söyleyeyim.
Ben de duydum yani.
saklamıyorum, tamam mı?
Not gelecek.
Hani ben burada kimseden saklamıyorum. Esra zamanında ben burada yardım yaptım, tamam mı? Onu da gidip kendim vermedim. Benim bilgisayarım kızın önündeydi. Hepsini kendisi yaptı.